A, B, C, D bir yamuksa şunu önce şunu bilmemiz gerekiyor. A, B doğru parçası paraleldir D C doğru parçasına. Bir defa bunu söylemeliyiz. Şimdi yamuğun alan formülü, yamuğun alan formülü alt taban A, üst taban C, bunları topluyoruz, çarpı yükseklik bölü iki diye tanımlıyoruz. Acaba bunu nasıl elde ettik? Ee, bunu açıklamak istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Önce, önce bu şeklimizi paralel olduğu için bunlar dikdörtgene tamamlayalım. Şeklimizi dikdörtgene tamamlayalım. Evet, şöylece dikdörtgene tamamlamış olalım. Evet, şimdi dikdörtgene tamamladıktan sonra diyoruz ki şu şurası dikti, dikdörtgen dedik. Evet, zaten yam, e, yamukta dikdörtgenin kesilmiş bir hali oluyor. Dolayısıyla şu yan kenarlar yükseklik olmaz mı? Evet. E, şu D'nin sol tarafındaki uzantıya X, C'nin sağ tarafındaki e, doğru parçasına da Y diyelim. Şimdi buradan yola çıkarak e, dikdörtgenin alanını bulalım. Dikdörtgenin dikdörtgenin alanı eşittir A çarpı H. Şimdi gördüğünüz gibi sol tarafta ve sağ tarafta iki tane dik üçgen var. Dik üçgenlerin alanlarını bulalım. Dik üçgenlerin alanı. Evet. Soldakinin alanı x çarpı h bölü iki. Sağdakinin alanı y çarpı h bölü iki. Şimdi bunu düzenlersek e, h parantezinde x artı y bölü ikiyi elde etmiş oluruz. Şimdi bildiğimiz bir şey var. Şu, dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşitti. Yani buradan şu çıkıyor. A eşittir x artı c artı y olur. C'yi bu yana alırsak A eksi c eşittir x artı y olacaktır. Dolayısıyla x artı y yerine x artı y yerine a eksi c yazarız. H çarpı H çarpı A eksi C bölü iki. Dik üçgenlerin alanı H, A, C cinsinden yazılmış oldu. Şimdi yamuğun alanını bulmak için şunu yapmamız gerekiyor. Dikdörtgenlerin alanın, dikdörtgenin alanından dik üçgenlerin alanını çıkartırız. Şimdi o zaman işlemimize devam edelim.
Dikdörtgenin alanı A çarpı H. Evet. E, dik üçgenlerin alanı H çarpı A eksi C bölü iki olarak hesaplandı. Evet. Bunun paydasında bir var. bir var. Bunu iki ile genişlettiğimiz zaman iki çarpı A H eksi H çarpı A eksi C bölü ikiyi elde ediyoruz. Peki. Şimdi burada H'yi içeri dağıtırsak iki çarpı A H eksi A H artı H C bölü iki olur. Evet. iki A H'den bir A H çıkarsa A çarpı H, H çarpı C artı var arada bölü ikiyi elde ettik. Burayı da H parantezine alırsak bakın A artı C çarpı H bölü iki elde edilmiş oldu. Demek ki e, yamuğun alanını genelleyebiliriz artık. Alt taban A artı üst taban C çarpı yükseklik bölü iki olarak ispatlamış olduk.